Merhabalar arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle HideNseeK oynuyoruz arkadaşlar. Anam, anam, anam. Şunları da öldürelim. <clears throat> Öldü galiba. Şu an biz bulucuyuz. Seeker'ız. Yani şüphelendiğimiz bir bloğu vuracağız. Mesela ben sesini biraz kısayım. Şüphelendiğim. O karpuz orada vardı. Çünkü bu map'i çok oynadım. Bu elden sonra yani herkes bulmayı bitirince bu elden sonra biz saklanan kişi olacağız. Haydi bakalım, depara kalkalım bakalım. Benim skinim PC'yi şöyle hemen Options'tan edit diyoruz. Benim skinim işte bu. Resmi. Burada tam herkes. Çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Size öneririm. Bilgisayarlarda içinde var. Ve yine her zamanki gibi ücretli. Nedense ben ücretli oyunlar oynuyorum hep ya. Çok gıcık kaptım vallahi ya. Şu blok mu? Değilmiş. Şurası. Oho, daha 6 dakika var ya. Bu video uzun sürecek kesin. Neyse. Biz de uzun oynuyoruz. Aha, ne oluyor ya? Şuradaki su grafiklerini çok güzel yapmışlar ya. Şimdi burada ne var ne var? Şu vardı burada hep yerinde. Belki şunlar şu olabilir mi? Buraya aslında şey olarak geleceksin ya. Güzel saklanır burada.
Hoba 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 hoba. Şu var mıydı burada? Bu burada vardı ya. Başka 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 ya, çok zor ya. Aha, şundan şüphelenmedim. Aha, şundan şüphelendim. Aha. Şunun arkasında bazen iyi bir saklanıyorlar ama ya. Geçenlerde ben de saklandım. Wool oldum beyaz. <clears throat> Oho, kimse yok ki. Öf. Ama iki kişi öldürdük galiba abi, bakayım. Tolga. Aa, oyun bitti. Evet. Oyun bitti. Şimdi Seeker olacağız. Ya işte Hider olacağız. Saklanan kişi olacağız. Heh. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Neymişiz biz? Allah, karpuzuz. Karpuzlar nereye saklandı? Burada çok güzel bir yer vardı. Ah, aşağıda kaldı. Hadi hadi ya, çabuk ol ya. Hadi hadi hadi, tabarat tabarat. Ya kapmışlar ya. Uf, çok güzel yerdi ya orası. Neyse neyse, sakin ol. Haydi bağlım bul. Çok kötü bir yere saklandık ama neyse. Evet. Saklandık şimdi. Şu alttaki saniye sıfır olunca saklanmış oluyoruz. Şimdi böyle öküz gibi bekleyeceğiz. Allah. İnşallah bulamazlar bizi tabi. Şu çökmeydi galiba. Evet. Şu anlık kimse gelmiyor. Dedim ya şimdi birisi gelir kesin.
Yeni bir program buldum ben. Artık hiç böyle kamerayla falan uğraşmayacağız. Elimi falan görmeyeceksiniz. iPad'e bir uygulama indireceğim. Ama kesin değil. İndirebilirsem. Çünkü ücretli. Adım burada Tolga. Aa, skorum 110. Kaç kişi? 1, 2, 2. 2 kişi bizi bulmaya çalışıyor şu an. Ve 2 kişi. Ve o 2 kişi hala bize gelmedi. Aha. 3 kişi oldular. Pöh. Böyle bekleyeceğiz artık. Ne yapalım? Belki burayı kesebilirim. Artık intro koymayı pek düşünmüyorum ya. Çok uğraşıyorum çünkü intro için. Zaten hep standart intro. Böyle güzel de bir şey yapamıyorum. Aha, birisinden bir şey oldu ya. 1, 2. Aha, birisi çıkmıyor. 2 kişi bizi hala bulacak. Şöyle bakalım etrafımıza. Neyse, coşmayalım. Zaten PC'yiz. Başka hangi skinler varmış? Ben direkt PC'yi görünce aldım ama. Bu ne? Hero. Yüzüne bakalım. Tövbe tövbe. Öküz gibi. Dınının Hulk. Steve. Aha, birisi geçti bu önümden. Creeper. Hadi be. Buldular. Neyse. Biz de burada ne yapalım? Takılalım. Çök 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 çök. Oha, o skin'i ben de istiyorum. Neyse, videodan sonra şey hallederim ben o skin'i. Çünkü çok güzelmiş. <clears throat> Depar, depar gücü, depar gücü, depar. İşte ben tam şurada saklanmıştım öküz gibi. İlk geçen buldu zaten direkt beni yani.
Bu map çok güzel aslında ya. Seviyorum ben bu map'i. Kaç dakika olmuş? 8 dakika 59 saniye. Hatta 9 dakika oldu. Of of of. <clears throat> Aa, found yaptılar ya. Ya bana da bir found gelmiyor. Ya found'un ne olduğunu da bilmiyorum daha zaten. Parkur kazmaları. Şunun arkası var mı ya? Şöyle geçilebiliyor mu? Yok. Şurada 2 var. 3 var mı? Tamam. <clears throat> Evet. Oo. Çok güzel oldu. Ha, found demek öldürmek demek ki. Ama kill değil miydi ya? Öf, ne bileyim. İngilizcem de kötü zaten. Oyunun sesi çok açıksa özür dilerim. Nasıl bir ağaç ya? Uf. Gören korkar ya. Bekleyin, hemen geliyorum. Geldim. Evet, 3 dakika var. Ben kaç kişi bulmuşum? 110. Hala 110. Geçince puan geliyor galiba. Ya şu skin nerede ya? Ben o skin'i bulamadım. Ya güzel kız skinleri var da yani. Biz erkeğiz. Neyse. Şundan şüphelenmedim. Abi buradaki herkes kız ya. Bile bile mi yapıyorlar yoksa kız oyuncu mu daha fazla? Kaç kişi saklanıyor? Bir kişi. Ben o kişiyi bulacağım şimdi bak. Onu kaşınıyor o bir kişi. Kesin yani kesin. Cık. Ayıp ya. Niye uğraştırıyorsun? Videodayız ya. Ayda yılda bir kere video çekiyoruz. Kanalımızda kötü zaten. 2 abonemiz var. Ayıp. Ya şunu bulak ya.
Neredesin? Küçük Hider. Ateş olmayı biliyor musun? Ama olmuyor. Kesin. Ben dedim ya kesin olmuyor. The Hide. Ha bir de bak bunun redstone'u buraya koyuyorsunuz. Üstüne ince halıdan koyunca böyle o redstone'un o ışıltı şeyi çok güzel oluyor. Halının üstünde çıkıyor ya. 2 dakika kaldı ve hala bulamadık ya. Nerede o? Şu mu? Artık elim hep karede olacak. Öyle gideceğim. Oh. Şu odalara bakak ya. Hiç bakmıyoruz. Ama kızım yani sen de çok şey yaptın ha. Şunu arkamdan biri sürüyor. Şimdi de para bir atacağım. Allah Allah. İşte stickerlarında bu şey kötü. Öf. Ya çıkacağım ya. 44 saniye kaldı zaten de nerede olduğunu bulabilsem. Neyse bulamadık ya. Demek ki prosu. Zaten oyunu da okurdu. <clears throat> Çok öksürüyorum ya, neden? Hı. Ha dur şurada olabilir ya. Ben hiç düşünemedim. Aha. Oyun bitti. Creeper mı olduk? Hayır. Creeper olmuşuz. Neyse Creeper da güzel. Skinlere bir bakalım o sırada. Ben şuyum şu an ama bu olmak istemiyorum.
Ben şu olacağım. Evet. Bu da son oyunumuz olacak arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Zaten atması çok uzun yıllar alıyor. Şu Steve niye adını değiştirmiş? Böf. Aa, biz şuna basmadık la. Ben de niye şey yapmıyor diyorum. Neyse arkadaşlar, başlamıyor zaten. Videoyu kapatmak istiyorum. Renderlaması da falan atması da çok uzun sürüyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.